Kavakçı, Fatma Yıldız ve Sabri Demirel işten çıkartıyor belediye başkanı. Pazartesi günü iş akitleri bitiyor. Bitiyor. Pazartesi günü akşam arıyorlar iki kadını, Şengül ile Fatma'yı. Diyorlar ki salı sabahleyin belediyenin şantiyesine gelin, belediyenin aracıyla yukarı köye zeytin toplamaya gideceksiniz diyor. Kadınlar normal işe gidecek gibi.
Haberleri yok çıkarıldıkları.
Haberleri yok mu gidiyorlar. Videoları, fotoğrafları var zeytin toplarken.
İzleyelim mi onu?
Ben anlatayım, izleyelim.
Tamam.
Kadınlar zeytin topluyorlar. Sonra telefon geliyor. Diyorlar ki merhaba, merhaba Şengül Hanım. Fatma Hanım yanında, evet. Sizin iş akdiniz sonlandırıldı. Ya biz sabahleyin işe geldik. Bak belediyenin şu anda zeytin topluyoruz. Yok diyor, siz dün işten çıkarıldınız. Arkadaş dün işten çıkarılmış iki kişi ertesi gün nasıl zeytin toplamaya gönderilir? Tut ki o araba giderken araba yan yattı, çamura battı, kadın zeytin toplarken elektrik çarptı, bir şey oldu, kadın düştü. Bunun nasıl açıklaması yapacak belediye başkanı?
Burada başka bir şey aklıma geliyor. Bunlar niye zeytin toplamaya çağırdılar biliyor musun? Bunlar gitmesinler işte işe gitmedi diye öyle işte
Ama kadın diyor
Ama
açaktılar.
ki
kadınlar
Sonra kendi
ama dağa göndermişler. Kadın dağda toplarken telefon geldi diyor. Kadın orada video da çekmiş. Ben işte dağda zeytin topluyor diye. Ya bu kadar olamaz böyle bir şey.
ya bu telaş.
Anlamsız.